Saat üstünde oynuyorsun. Sen gidince zaman donuyor. Akrep ve yelkovan ölüyor. Zamanla geçmiyor zaman. Geçmiyor. Altı üstü aşk diyorlar. Ortasındayım bilmiyorlar. Altım üstüm o diyorum, anlamıyorlar. Boğazıma kadar yüreğine batmış bir haldeyim. Ya göm beni diyorum ya da gör. Gözlerin, gözlerin bu kadar kör mü? Söyleyecek çok şeyim var. Sana pahalıya patlayacak cümlelerim. Fakat kapattım bu gece yüreğimin hece tarifesini. Sana şimdi söyleyeceklerim hepsi benden. Konuşacaklarım senden. Hepsi senden koptu geldi bana. Düşürdün ceplerime doldurduğum usulca bedeninden. Tarifi basit günler geçiriyorum. Giderken de, gelirken de solda kalıyorlar. O kadar basit işte. Her günün sonunda aynı terane. Günün nasıldı diyorlar ve istifimi bozmadan genel bir dille cevaplıyorum. Yarın gelecekmiş gibi. Diyeceğim o ki, seni kalbimden çıkaramıyorum. Hiç çıkaramadım zaten, beceriksizim. Okulda ya da sende hiç beceremedim ben. Aslında matematiği hiç sevmedim. Toplayamazdım kendimi. Sana şiirler yazardım her problemin altında. Sen çözerdin. Aramızdaki bağları çözdüğün gibi çözerdin. Tüm hayallerimi aklımdan. Senle tek ortak yanımız vardı. O da sol. Sevdiğim kadar sevildim belki. Ama gittiğin gibi gidemedim senden. Kendimden gitmeye kalktım. Zararla oturdum. Dilek kiplerini bağladım omuzlarıma. Her gece yıldız kaydırıyorum gökyüzünde. Sana şiirler diliyorum. İçine dokunacak şiirler.
Zaman durmuş. Ben gün be gün seni gösteriyorum kendime. Umulmadık zamanlarda geliyorsun aklıma. Bazen bir gece yarısı geliyorsun. Gecem yarım kalıyor. Hayatım yarım kalıyor. Cümlelerim yar.